Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizler için yahni hazırlayacağım. Burada benim bir adet tavuğum var. Tavuk yahnisi yapacağız ama bu tavuk benim köy tavuğu. Dışarıda gezen tavuklardan. Bir adet benim var. Temizlenik hazır. Şimdi ben bunu ufak parçalar halinde ilk olarak doğruyorum. Evet, tavuğumu ben parçaladım. Ufak parçalar haline getirdim. Bakın ne kadar siyah eti. Bu da köy tavuğu olduğunu belli eder. Kendi yağı ile pişireceğiz yağımızı. Hiçbir şekilde yağ katmayacağız. Bunlar bir kenarda beklesin. Şimdi soğanlarımızı doğrayalım. 4 adet soğanım var. Büyük büyük. Bol soğanlı yapacağız. Ne kadar soğanı bol tutarsanız yemeğiniz, yahniniz o kadar lezzetli olur. Soğanlarımızı hazırlayalım. Kabuklarını soyup soğanlarımın kabuklarını soydum. Şöyle kenara çekelim. Büyük bir tenceremi aldım elime ve parçalamış olduğum tavukları içine atıyorum. Köy tavuğunla yapacağız. Kendi yağıyla pişireceğiz. Başka bir yağ ilave etmeyeceğiz. Çünkü yağlı tavuğumuz biraz. Bakın. Orasında burasında yağlarımız var. Onun için kendi yağıyla pişireceğiz. Suyunu süzmeyeceğiz. Çünkü vitaminin kaçmasını istemiyorum. Haşlayıp suyunu da süzebiliriz ama o şekilde vitamini gidiyor. Evet, soğanlarımızı biraz iri iri doğruyoruz. Yani arpacık soğanınız varsa onları da koyabilirsiniz ama yoksa da normal soğan böyle iri iri doğrayabilirsiniz. 4 adet soğan soymuştum. Çünkü bol soğanlı yapacağız. Çok da lezzetli bir yahni olacak. Bu şekilde soğanların hepsini soyacağım. Soğanlarımızı doğradık. Şimdi sarımsaklarımızı doğruyoruz. Şöyle benim tahminen 10 diş kadar var. Bu da bir büyük kafa sarımsak. Soydum kabuklarını. Şöyle ufak ufak ortadan, fark etmez. Nasıl doğrarsanız, bütün bile atsanız olur. Doğruyoruz içine. Ben köy tavuğuyla hazırladım ama siz normal pazardan bulamazsınız eğer. Diğer tavuklarla da yapabilirsiniz. Ama suyunu süzmeyin pişerken hanımlar. Bazıları süzüyor. Vitamini gidiyor gerçekten. Onun vitamini suyunda.
Kokuyor diye bazıları süzüyor. Bilmiyorum, ben sevmiyorum öyle. Evet, sarımsaklarımızı doğradık. Şimdi sıra geldi salçasını ilave etmeye. Bir yemek kaşığı da salçamız var. Bu yemek salçayı çok sever. Bunu genelde salçalı olur yemek. Şimdi ocağa koyuyorum. Biraz kavuracağım. Sonra üzerine suyunu ilave edeceğim. Tenceremizi ocağımıza koyduk. Yavaş yavaş kendi yağıyla, hiçbir zaman yağ dökmedim. Kendi yağıyla pişireceğim. Şöyle ilk önce tavuklarımızı kavuracağız. Arada karıştırıyorum ki soğanlarım yanmasın. Evet, bu şekilde kavurma işlemine devam ediyoruz. Kapağı kapatalım. Şöyle arada bir karıştıralım. Arada karıştırarak soğanlarımızı kavuruyoruz. Kendi yağı çıkacak diye yağ koymadım. Tuzunu da henüz atmadım. Yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Evet, etlerimizin kavurma işlemi bitti. Şimdi üzerine sıcak su dökeceğiz. Sıcak suyunu veriyorum. Şöyle üzerine çıkacak kadar sıcak su vereceğim. Eğer pişmezse bu su ile tekrar biraz daha su koyacağım. Bunun da sebebi köy tavuğu olduğu için çabuk pişmeyecektir. Şöyle. Tekrar sıcak su verebilirim üzerine eğer pişmezse. Şimdi tuzunu atmıyorum. Tuzunu atmamamın sebebi de yemeklerde, et yemeklerinde tuzlar erken atılırsa etleri sıkar ve etler pişmez. Onun için piştiği zamana yakın tuzunu atacağım. Şimdi ocağı kapağını şöyle kapatalım ve pişmesini bekleyelim. Evet, yemeğimize bakalım. Bakın, yemeğimiz şu anda pişiyor. Yarım saat kaynasın. Daha sonra tadına bakacağız. Etler pişmeye başladıysa tuzunu ilave edeceğiz. Biraz da tuzuyla pişecek.
Yağı da çıktı tavuklarımın ve kendi yağında pişiyor. Evet, yahnimiz bayağı bir pişti. Şimdi göz ayarı tuzunu atalım ve pişmeye devam edecek. Şöyle biraz karıştıralım ki alsın içine. Kapağını kapatıyoruz. Tuzuyla da biraz pişmesi için bekleyelim. Daha sonra ocağı kapatacağım. Evet, yemeğimizin tuzunu daha önceden atmıştık. Hemen hemen yemeğim pişti. Tat vermek için yemeğime bir çay kaşığı kadar karabiber atıyorum. Karabiber ile biraz da kaynasın. Piştiği an ocağı kapatacağım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti, yahnimiz pişti. Köy tavuğu yahnisi. Bakın sizler için açıyorum tenceremi. Şu anda pişti. Çok da lezzetli görünüyor. Bir servis tabağına koyacağım sizler için. Şöyle tabağımıza alalım. Şöyle bir parça etinden, daha sonra şöyle bacağını koyalım. Biraz da suyundan. Gördüğünüz gibi lokum gibi pişmiş şu anda. Tam ağzınıza layık bir yemek oldu. Umarım yemeğimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.